Tamam, başladı. Ben mermiyi bölüştüreceğim şimdi, bir dakika. Bu benim silah değil mi? Al şunu. Yere atıyorum, gel. Şunu bırakayım. Hadi gel. Direkt kapıdan giriyoruz değil mi?
Efendim?
Direkt kapıdan mı girelim?
Aynen.
Erime yok değil mi evde? Erime yok.
En fazla iki kapıdır.
Aynen. Vuruyorum ben. Dikkat edelim ki etrafa adam gelmesin. Tamam, bir kapı gitti. Yavaş. Tamam. Bir kapı daha var.
Sen bak içeriye, etrafa bakıyorum ben.
Dur, şu alev gitsin de bakacağım. Tamam, bir kapı daha var. Ben vurayım.
Adam var. Adam var.
Nerede?
330. Bak ev var ya.
Gördüm. Ev oğlum, ev oğlum. Sıkmasaydın keşke. Hadi.
O adam yarı otoluydu. Bana sıkmıştı.
Tamam, halledeceğiz. Şurayı bir alalım da. Sen dikkat et, etrafa bak sen. Onu da patlatırız.
Adam evini metal yapıyor. <laughs>
Korktu herhalde.
Ya yükseltiyor ya da bir şey yap. Eve
Sen dikkatli ol da. Tamam.
Ben de sen patlat.
Tamam, açtım. Trap olabilir. Trap olabilir içeride. Sonra de be. Bir kapı daha var. Mermilerini atsana bana. Kaç mermim var?
64. Yeter zaten.
Yalnız silah kırılacak ya.
Al şunu. Bende var.
Benim susturucunun canı kaç? Susturucu da kırılacak.
Attım silah.
Ver. Patlayıcı mı var bunun içinde?
Al bunu. Hı hı, var.
Tamam.
Yalnız iyi kapı atmış ha. Geldi mi?
Adam çıkmış bir yere gidiyor.
Keşke ses yapmasaydın da adamlar gelmesin. Bir vadim daha var ama.
Tamam sen devam et.
Dikkat et, gelecek adam.
Yapılmaz.
Kırıldı.
Bir kapı at abi.
Dur inşan geldi de kırayım. Ah silah kırıldı ya.
Yok mu başka?
Patlayıcı takayım buna. 27 canı var ya, kırar herhalde bu.
Ya hemen tararız.
Patlayıcı mermi de bitti tamam.
Bir dakika.
Bekle bekle, tarama hiç. Patlayıcı. Sen dışarı baksana 2 dakika, ben seni çağıracağım. Aç toplamayacağım chestleri. Geç. Tamam gelebilirsin. İyi iyi. Oo SMG bayağı dolu ya. Ben şuraya bir kapı takayım ama. Hadi iki tane bastık. Ben şuraya bir kapı takayım.
Adam ok sıkıyor.
Ha?
Ok sıkıyor. Bir şey yokmuş bunun. Oo yarotolara bak.
Sen gir içeri gir.
Hadi be 6 tane yaroto.
Aynen.
Toplayalım bence de. Ha, hepsini alır.
Yer oto sıkıyor biri.
Yok Thompson. Ay MP.
Toplayalım mı? Bakayım ben bir daha ne çıkmış.
Toplayalım direkt gidelim ya.
Sülfür bazından bir şey çıkmadı herhalde.
Adam direkt fight adam.
Gene alacaklarımızı alalım da.
Ben çıkıyorum şu an.
Bekle. Başka fırınlara baktın mı? Al o metalleri.
Alacağım.
Tamam aldım mı? Hadi gidelim. Dikkatli çık.
Şunlara bakayım. Güzel güzel. Silah onarım masası yapsana, şu silahları bir onaralım.
Dışarıda da adam.
Aynen, dışarıda adam var.
Bakalım mı?
Bakacağız.